Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, en sonki bölümde papağanım olmuştu. Papağanım az önce öldü. Ben Nether portalı yapmaya çalışırken. Ee, ve o yüzden burayı şimdi terk etmem gerekiyor.
O zaman gideyim.
Lav da var. Sen git.
Hadi kalk sen de gel.
Tam geliyorum birazdan. Ee, ve şimdi benim yeni bir portal yapmaya çalışmam lazım. Ama portal nasıl yapılıyordu hatırlamıyorum. Maalesef. Öf. Bu arada siz daha az ışıklı görüyorsunuz da ben bayağı iyi görüyorum şu an. Neyse dur bekle. Görüntü ayarları. Hızlı. Hızlı en iyisi aga. Benim için en iyisi şu hızlı. Dur lan. Benim olacaksın. Oğlum dört tane tohum yedim. Yuh sana. Üç tane daha bakmayacağım. Oha. Yuh sana yuh. Yuh yuh yuh. Bak dört tane daha yedireceğim şimdi sana. Oha. Aç. Aç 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 aç. Açayım.
Biz yiyoruz Fatih.
Hı?
Kahvaltı yiyoruz.
Tamam geldim. Tamam.
Vur. Helal sana. Ee, arkadaşlar hemen dönüyorum. Evet, e, kaldığımız yerden devam edelim hemen. Sen az önce burada, neyse ilgilenmeyeceğim. Ee, şimdi bizim oğlum dur, miğferimi giymeyi unutmuşum. Bir de çok acıkmışım. Bir buçuk kalbim kaldı. Hayır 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 abicim hayır. Sen gelmiyorsun, ben de güzel güzel geziyorum. Lan oğlum. Hop. Piu. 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 Ah! Kafama lav akıyor.
Ben ne yapayım oğlum ya? Ama çok iyi olmadım ya. Neyse. Ee, ne yapacaktık? Şimdi bizim elmas bulmamız lazım. üç tane elmas yeter arkadaşlar. altı tane bulsak da çok iyi olur. Hmm, demir sette şu an iyiyiz gayet. Ama onun dışında bu madene gireceğim cidden bu sefer. Bu madeni hiç görmedim şu ana kadar ama buraya gireceğim. Ee, şimdi amacımız buradan dediğim gibi elmas bulmak. Dur kazayım da biraz. <laughs> Aferin. Allah! Kaç bakalım, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Nereye kadar? Hadi bakalım kaç. Lan oğlum. Aferin. Hadi bakalım. Aga burada hiçbir şey yok ki ya. Ben mi malım yoksa? Allah Allah. Neyse biz şuraya artık çıkalım.
Ya bulamıyoruz ki elmas. Arkadaşımın ge- Arkadaşım gelirse o zaten bulur arkadaşlar elması. Ee, e, bugünlük kısa bir video oldu bu, biliyorum. Ee, ama böyle yaptım, yapacak bir şey yok. Demir setimiz olmuştu geçen. dört zümrüt bulmuştuk bir de. Ee, o zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.